Hiçbir şey yoktu. Yoktu. Evet. İlaç yüzünden olamaz bu. Başka bir şey oldu. Bu derecede kriz geçirdiğine göre. Hayriye Hanım. Kızıma ne yaptılar o evde? Siz oradaydınız.
Evet babaanne ya. Ne geçti bunların arasında hakikaten? Yani kızı sevmiyor tamam da Mine öyle saldıracak birisi değil.
Yok bir şey oldu.
Var bir şey. Gene torununuzu koruyorsunuz. Gözlerinizi böyle kaçırdığınıza göre. Siz bilirsiniz. Nasıl olsa Mine uyanacak. Ona sorarız ha? Ondan öğreniriz.
Rabbim büyük sınıyor Hayriye kulunu. Doğru bildiğim yanlış, yanlış bildiğim doğruymuş meğer.
Babaanne, dolandırma lafı. Açık konuş.
Mine doğru söylüyormuş oğlum. O kadar dedi evladım. Ben konduramadım. Kabahatin büyüğü bende. Herkesin her şeyi bilmeye hakkı var. Gülizar şeytana uymuş. Burada tutulmuş. İkisini gördüm, Rabbim affetsin. Mine de olanları duydu.
Ben anlamıştım zaten o ikisinin arasında cazcuz bir elektriklenme olduğunu.
Layıklarını bulmuşlar. Ama benim kızım anlamaz ki. Doktorun söylediğini duydunuz. O sağlıklı kararlar veremez. Ya o iki sefil yüzünden canına kıyacak benim kızım.
Allah korusun.
Nelere sebep olduğunuzun farkında mısınız ha? Ellerinizle bir canavar yarattınız. Göz göre göre benim kızımı uçurumdan attınız. Bu timsah gözyaşlarına hiç inanmıyorum. Rica ederim buradan gidin. Gidin ve artık beni çocuklarımla yalnız bırakın.
Anne. Ye.
O çok sevdiğiniz, gurur duyduğunuz torununuzun yanına gidin artık.
Yeter anne, hadi babaannem yeterince kızdı kendine. Hadi anne. Anne.
Otur, otur sen kızım. Rahatına bak, otur, otur sen.
Otur hadi.
Ay, vallahi kusura bakmayın. Yani ev işiydi, derlemek, toplamaktı. Akşam yemeği yapamadıydım. E kusuruma bakmayın artık.
Ay estağfurullah, ne, ne kusuru, biz size rahatsızlık verdik, zahmet ettiniz.
Ellerine sağlık annem.
Afiyet olsun. Hmm. Ay akıllı Zemzem. Eh, tereyağında bir iki yumurta kırmadım. Dur, dur, dur.
Annem. Otur. Otur biraz. Bak böyle kaçarak olmaz. Bizim sana söyleyeceklerimiz var.
Murat şimdi.
Gülizar. Bizim kimseden gizlimiz saklımız yok. Hele annemden hiç yok. Annem, biz Gülizar'la birbirimizi seviyoruz. Ve bunu artık herkes biliyor.
Ben anlamıştım zaten. Buraya apar topar gelişinizden. Sen de başını eğme kızım. Utanma yüreğine düşen ateş yüzünden. Vallahi inanır mısın? Şu eşikten adımını attığın ilk gün hissetmiştim ben. Seni tanıdıkça da içten içe böyle ah bu kız benim gelinim olsa deyip deyip durdum. Eh Allah tamamını erdirsin o zaman. E Allah mesut etsin.
Yani kızmadınız.
Ne kızması canım? Sevda bu sevda. Hadi bakalım. Hadi bir iki lokma bir şey geçsin boğazınızdan. Hadi yiyin.
Gülizar, dökme artık yüzünü. Her şey yoluna girecek. Her zaman, her koşulda ben her daim senin yanında olacağım. Annemin önünde bir kez daha söz veriyorum sana. Tamam?
Kızım, senin halin yok sanki. Hadi geç içeri biraz uzan dinlen ha? Sanki biliyormuşum gibi de yatağa yorganı yeni serdiydim ha. Hadi kızım, sen artık bu evin yabancısı değilsin ki. Sen bu evin kızısın. Hadi kalk, kalk, kalk hadi. Hadi. Hadi canımın içi, hadi kalk. Sen bu evin kızısın artık. Geç, geç, geç canımın içi. E sen biliyorsun yolu değil mi?
Oğlum, kız korkmuş korkacağı kadar zaten diye ses etmedim ama. Biliyorsun değil mi? Üzecekler sizi. En başta da baban.
Annem, sen hiç merak etme. Ben ne yaptığımın gayet farkındayım. Tamam, üzülme sen.
Ay, iyi ki bu gece İstanbul'da kaldı. Zapt edemezdik vallahi. Hoş, yarın kıyamet kopacak geldiğinde ama... Allah hayırlısını versin diyelim, ne diyelim işte.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.